Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere tam kıvamında az şekerli nefis bir çilek reçeli tarifi vermek istiyorum. Sizler de benim gibi böyle yoğun şekerli reçelleri sevmiyorsanız bu tarif tam da size göre. Nasıl yapmışım hemen tarifine geçelim. Ben 2 kilo kadar böyle küçük çileklerden kullanacağım. Çilekleriniz böyle ne kadar ufak olursa o kadar güzel olacaktır. Oldu ki çilekleriniz büyük, onları da ortadan ikiye bölerek de hazırlayabilirsiniz. Öncelikle çileklerimi bol suda 2-3 sefer yıkadım. Sonrasında bu baş yeşil kısımlarını elinizle koparabilirsiniz veya bıçakla da kesebilirsiniz. Evet, bütün çileklerimin hepsini bu şekilde ayıkladım ve şimdi tekrar birkaç sefer daha yıkayıp suyunu tamamen süzdüreceğim. Çileklerimi yıkadım, suyunu tamamen süzdürdükten sonra geniş bir tencerenin içerisine biraz çilek ve biraz da şeker ilave ederek tamamlayacağım. Ben 2 kilo çileğe 2 büyük su bardağı toz şeker kullandım. Yani 500 grama tekabül ediyor aşağı yukarı. Ben dediğim gibi çok fazla şekerli reçelleri sevmiyorum arkadaşlar. Birebir ölçü koyanlar da var ama inanın onda çilek yerine şeker yemiş oluyorsunuz. Ama vermiş olduğum bu ölçülerle yaparsanız inanın böyle çileğin tadını, maya hoşluğunu almış olacaksınız ve muhteşem bir reçel yemiş olacaksınız. Evet, çileğin üzerine şekeri ekledim. Dediğim gibi 2 büyük su bardağı toz şeker ekledim ve bir gece buzdolabında bu şekilde beklettim. Üzerine dökmüş olduğunuz şeker tamamen eriyor ve sulanıyor arkadaşlar. Ve ekstradan su koymanıza gerek kalmıyor. Oldu ki daha tam sulanmadı. Biraz daha bekletebilirsiniz buzdolabında. Yaklaşık ben 8-9 saat buzdolabında beklettim ve artık şeker tamamen erimişti. Şimdi ocağın üzerine koyuyorum ve artık kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Kaynamaya başladıkça kapağını açıyorum ve gördüğünüz gibi hafif hafif böyle köpükler oluşmaya başladı. Çilekleri çok zedelemeden yavaş yavaş karıştırabilirsiniz ve kapağını mutlaka açın artık. Çünkü taşabilir. Üzerinde oluşan bu kirli köpükleri birazdan alacağım. Şu an daha tam oluşmadı köpükler. Kaynamaya devam ediyor reçelim. Ben toplamda 30 dakikaya yakın sürede reçelimi pişirdim ve istediğim kıvama geldi. Ama sizler daha yoğun kıvamlı seviyorsanız biraz daha tabii ki kaynatabilirsiniz. Evet, artık üzerinde oluşan bu köpükleri alıyorum. Bu şekilde çileğiniz daha berrak, daha güzel olacaktır. Evet, bu şekilde alacağım ve onu birazdan o üzerindeki köpüğü tamamen temizleyip altındaki reçelin suyunu geri üzerine ilave edeceğim.
Evet, bu arada orta ateşte pişiriyorum reçelimi. Çok yüksek ateşte değil arkadaşlar. Toplamda dediğim gibi 30 dakikaya yakın zamanda reçelim çok güzel kıvam aldı. Evet, kaynama esnasında bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Tereyağı birazdan köpüklerinin tamamen kaybolmasını sağlayacak ve daha berrak, daha güzel bir reçel olmuş olacak arkadaşlar. Evet, yaklaşık 20-25 dakikadır reçelim kaynıyor ve artık yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı. Bu reçelde az şeker kullandığımız için normal reçellerden biraz daha kıvamı farklı oluyor arkadaşlar. Bu arada üzerinde oluşan köpüğü almıştım. Onun üzerindeki köpüğü alıp altında kalan reçel suyunu tekrar içerisine boşaltacağım. Bu şekilde bu suyu da ziyan olmamış oluyor ve o üzerindeki köpük tamamen temizlenmiş oluyor. Evet, bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi kalan kısmı tencerenin üzerine tekrar boşaltacağım ve kaynamaya devam edecek. Evet, bu arada reçelim kaynamaya devam ediyor. Artık son dakikalar arkadaşlar. Ocaktan almadan önce üzerine şöyle yarım çay kaşığı kadar da limon tuzu ekledim. Dilerseniz limon suyu da sıkabilirsiniz tabii ki. Evet, şekerlenmemesi için bunu mutlaka yapalım. Limon tuzuyla birlikte de şöyle 5-6 dakika daha kaynadıktan sonra artık reçelim hazır olmuş olacak. Dediğim gibi toplamda 30 dakika boyunca çileklerimi kaynattım. Kıvamına bakmak için şöyle bir tabağa çileğin suyundan koyun arkadaşlar ve buzdolabına kaldırın. Buzdolabında soğuduktan sonra kıvamına bakabilirsiniz. Şu an kıvamı size hafif akışkan gelebilir ama soğuduğu zaman kıvamı biraz daha yoğunlaşacak arkadaşlar. Ama daha yoğun kıvamlı seviyorsanız 40 dakikada kaynatabilirsiniz. Ben bu süre yeterli geldi ve artık ocaktan reçelimi aldım. Buzdolabına koymuş olduğum reçelimin kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde gayet iyi. Sizler dediğim gibi daha yoğun kıvamlı seviyorsanız biraz daha uzun süre kaynatabilirsiniz. Şimdi ocaktan almış olduğum reçelimi hiç beklemeden hemen cam kavanozlara doldurup kapağını sıkı bir şekilde kapatacağım. Ben bunları kış için hazırlayacağım. O yüzden vakumlatacağım arkadaşlar. O yüzden sıcak sıcak kavanozlara koymamız gerekiyor. Oldu ki hemen tüketeceksiniz. Soğuduktan sonra kavanozlara koyup yine buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Ben 400 milimlik cam kavanozlarımı önceden yıkayıp kuruladım ve sonrasında hazırlamış olduğum reçelimi kavanozlarıma dolduruyorum.
İnanın çok güzel, harika bir reçel oluyor. Böyle az şekerli, tam meyvenin tadını alabileceğiniz harika bir tarif. Eğer bu şekilde hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim denedikten sonra çok beğeneceksiniz ve her zaman böyle yapmak isteyeceksiniz. 4 tane kavanozumu doldurdum. Eğer kavanozun kenarlarında reçel artıkları varsa onları mutlaka temizleyin ve hiç kullanılmamış yeni bir kapakla sıkı bir şekilde kavanozlarımızı kapatalım. Kavanozları sıkı bir şekilde kapatmak çok önemli. Eğer kışa kadar muhafaza edecekseniz mutlaka iyi bir şekilde kapanmış ve vakumlanmış olması gerekiyor. Şu an çok sıcak olduğu için bir havlu yardımıyla kapatıyorum ve hemen temiz bir bezin üzerine ters çevireceğim. Bu sayede hemen vakumlanmış olacak reçellerimiz. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, reçellerimi bu şekilde bezin üzerine kapattım ve üzerine bir sofra bezi kapatıyorum ve bir gün boyunca hiç dokunmadan bu şekilde bekleteceğim. Bir günün sonunda artık kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi kapaklar hafif içe doğru çökmüş. Bu tuttuğu anlamına geliyor arkadaşlar. Artık bunu serin bir ortamda muhafaza edebilirim. Bir kiler dolabında ya da direkt güneş görmeyen bir yerde saklayabilirsiniz. Hepsini kontrol ettim. Gayet güzel bir şekilde tutmuş. Birazdan sizlere bir tanesini açarak nasıl güzel kıvamı olduğunu göstermek istiyorum. Evet, bir tanesini açıyorum arkadaşlar. Şöyle kenarından bir tane bıçakla hafif böyle kaldırarak açabilirsiniz. Çünkü hepsi tutmuş kapakların. Evet, biraz tabağıma aldım ve sizlere şöyle daha yakından göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel, çok lezzetli, böyle az şekerli harika bir reçel hazırladık. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Hemen sizlere şöyle kıvamını da gösterdikten sonra artık videomu burada sonlandırmak istiyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu faydalı buluyorsanız beğenmeyi, destek olmak için yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini açarsanız çok sevinirim.
Bunun gibi daha birçok reçel tarifi, kış hazırlığı, turşu tarifi için kanalıma göz atmanızı tavsiye ediyorum. Tarifle ilgili sorularınız olursa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.